Naltılı'dan herkese merhaba. sekiz Haziran iki bin yirmi beş Pazar İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. E, açıklama kısmına İstanbul Bülteni'ni Excel formatında ekleyeceğim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ortak kupon linkini de açıklama kısmına eklerim. Oradan takip edebilirsiniz. Ee, Ankara'da bana göre yüzde yüz değişmesi gereken Cazgır Yaşar Tekin'in gelememesi ee, ve yine Zambura'nın da bence yani hem yol sorunu hem de işte jokey hatası, yani yol bulamadı vesaire. Dolayısıyla yarışı kaybetti ama tabii Special Man'in başarısını da gölgelemez. Belki de gelse yine cevap verecekti. Yani ortada bir yarıştı diyebiliriz. Bu şekilde bir program oldu. Ama Cazgır Yaşar yarışına bayağı bir sinirlendiğimi söylemeliyim. Ee, gerçekten hayattan soğutan bir şey yani. Yarış oldu. Neyse, önümüze bakacağız. Umarım devamı gelmez bu tarz şeylerin diye düşünüyorum. Evet, Gazi provalarının olduğu bir programı görüyoruz. Çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedip ardından tahminlere geçeyim. Buradaki Jockey'in puanı, Jockey'in son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Burada kısımlarda zorluk o koşuda koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Böyle bir bültenim var. Birinci koşu on beş handikap, üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre çim pistte mücadele edecekler. altı safkanı sıralayacağım. İlk şansı altı numaralı Authority'ye veriyorum. Son perf- başarılı performanslarıyla ilk şansı hak ettiğini düşünüyorum. yetmiş bir performans, son koşusu kırk sekiz olsa da A formuna yapılmış bir mücadele. Derece olarak da gayet iyi. iki on ve iki on birleri yapmış bir isim. Ali Yıldız'a devam ediyor. İlk şansı altı numaralı Authority'ye vereceğim. En ciddi rakibi bir numaralı Yıldırım Durali. Onun da son koşusu iki on sıfır beş gibi çok çok iyi bir dereceyle tamamladı. elli performans A form. Bu koşuya formda geliyor. Derece olarak da gayet istikrarlı. Tek dezavantajı apranti olarak tabii ki daha önce genellikle jokeyler biniyor, şimdi apranti biniyor olması bir soru işareti ama yine de son performansı ve derecesi oldukça iyi gözüküyor. Üçüncü sırada yedi numaralı Meksikalı Proteo var. Ben bu safkanın artık iyice iyi duruma geldiğini düşünüyorum. İdman hazırlıkları fena değildi. Bir tane de yarış gördü. O da iki on bir içerisinde gayet güzel bir derece. Geçen sene iki on içerisinde yapmış olduğu bir derece var. Bir tık performans ve formu rakiplerinin gerisinde olsa da Müslüm Çelik'le bu uygun rakipler arasında bence şanslı olabilir. beş numaralı Altın Yıldız son üç yarışında iki tane seksen üstü performansı dikkat çekiyor. Bir tık derece olarak rakiplerin gerisinde iki on ikilerde kalmış. Ee, ve bir de apranti dezavantajı var diyebiliriz ama sıralama dahilinde eklenebilir. Uzun mesafede zaman zaman iyi koşan, iyi performanslar elde etmiş bir isim. sekiz numaralı Stay Free, bu safkanın da şurada bir tane seksen beş performansı var. iki on bir içerisinde derecesi var. Bursa'da tabii iki onlarda dereceleri, tabii Bursa pisti biraz hızlı ama yine de İstanbul'da da on birler içerisinde koşmuş bir safkan. E, dolayısıyla da şanslı olabilecek diye düşünüyorum. Yiğitcan Gökçe'yle şans arayacak. Son olarak da iki numaralı Filius Ventus diyeceğim. Genel performansı gayet iyi. Sentetikte iki on iki içerisinde derecesi var ki sentetik pistler arasındaki en iyi derece diyebilirim. Hatta on bir seksen bile var. Gayet kaliteli ama bir tık işte isteneni bir türlü verememe durumu var. Enes Bozdağ idaresinde yine nispeten uygun rakipler arasında şanslı olabilir diye düşünüyorum. Çok daha geniş oynuyorsanız detonatörü ekleyebilirsiniz. Ben son koşudan umudu kestim. Apprentice, e, antrenör hatırıyla bindiğini düşünüyorum Gökhan Kocakaya'nın bu safkana. Son yarışları başarısızdı. altı bir yedi beş sekiz iki sıralamasını önereceğim. İkinci koşu Meydan üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim pistte göreceğiz. Bana göre günün en zor koşusu diyebilirim. Tuttuğum on safkandan tek tek bahsedeceğim. Sıralama olmaksızın çünkü farklı açılardan iyi ya da kötü özellikleri bulunuyor. Bir numaralı Kavala Gücü son performansı grubun en yüksek performanslarından biri, belki de en iyisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok formda geliyor. Son yarışı mükemmel ve yirmi üç içerisinde. Bursa pisti hızlı bile olsa bu derece gayet güzel bir derece. yirmi dördü de istikrarlı bir şekilde yapıyordu ve Safkan son koşuda sonlarda çok güçlü ataklar yaptı. Ee, tek dezavantajı işte bu şehir değişikliği olacak. Ee, Onur Yıldız da şans arayacak. iki numaralı Sefa Köylü genel performansları iyi. Maiden için yeterli diyebiliriz. bir yirmi dördün içerisinde koşmuş durumda. Formda geliyor. Ali Yıldız da şanslı olabilir. üç numaralı Asra İnat, çok ters bir yarış bekliyorum. E, kalitesine çok inandığım bir safkan ve yüz yirmi günlük aradan çok iyi hazırlıklarla geliyor. Eşkali zaten çok iyiydi. Bir türlü o, e, kazanma ve o winner'lık özelliğini bulunmuyordu ama ben bu koşusunda ters bir yarış bekliyorum. Yani eşkalini falan çok beğendiğim bir safkan zaten. Sonlarda çok güçlü gelebiliyor. E, genel performansları da yeterli diyebiliriz. Bir tık derece olarak geride kalsa da aradan geçen yüz yirmi günde bir şeyler değişmiş olmalı gibi hissediyorum. dört numarada Berşan'ın çok iyi hazırlıkları var. Aslında biraz mesafe istiyor düşüncesindeyim. E, tek soru işaretim bu. Ama idman hazırlıkları kusursuza yakın diyebilirim. Dolayısıyla da şans verilebilir. beş numaralı Bayyur'da bakın da idman hazırlıkları mükemmel. E, idmanda çok güzel gözüküyordu. Yine şanslı bir diğer isim olabilir. altı numaralı Kukuraya'nın son koşusu kırk iki performans. bir yirmi dört sıfır birlik mükemmel bir derece. İdman görürse çok çok iyi. Bir sıralama yapacak olsam önlere koyacağım bir isim. yedi numarada Estefano bir önceki yarışında tek olabilir dedim. kırk küsür ganyanla belki daha fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tek, e, kazanacaktı. Çok az farkla kaybetti. Çok iyi bir kanat da var zaten. İdmanını da çok beğenmiştim, eşkali falan. Yine bir yirmi dört içerisinde te-, tek yarışında yapmış olduğu performansı ve şimdi Vedat Abiş'le koşuyor olmasından dolayı yine sıralama yapacak olsam önlerde tutacağım bir isim. Yani eleme konusunda çekimser davranacağım bir isim olacaktır. dokuz numaralı Hurricane King, e, bir Luxor Mini Mini orijinli güzel bir pedigrisi var. Gökhan Kocakaya start alıyor. İdman hazırlıklarını yani f-, güzel hazırlıkları var. İdman görüsü çok uzaktan yani eşkali güzele benziyor ama, e, uzaktan ve sonları çekilmiş yani tam anlayamadım. Ama eşkali genel olarak güzel duruyordu, e, arka çaprazdan. Gökhan Kocakaya start alıyor. İyi bir orijin ve iyi hazırlıklarıyla şanslı olacaktır.
Daha sonrasında on bir numaralı Redative, Safkan'ın performansları iyi. otuz civarı performansları var. Son koşu bir yirmi dörtün diplerinde bir derece. Baba Native kazanan bir aygır Mehmet Kaya ile son koşuda birlikteydi zaten. Bu kez farklı koşabilir. Yine yani yarışın içerisinde oluyor her zaman. Ee, daha sonrasında on üç numaralı Touch the Cloud çok iyi idman hazırlıkları var. Grubun en iyilerinden biri. Ee, ve pedigree olarak da çok çok iyi zaten. Baba Touch the, Touch the Wolf, Kısrak Baba Kaneko annesi çok iyi. Ayhan Kurşun'un start oluyor ve idmanda da çok güçlü görürdüm Safkan'ı. Yine önlerde tuttuğum bir isim diyebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on bir, on üç. Burada şanslı isimler. İstediğiniz bütçenize göre elemeler yapabilirsiniz tabii ki. Üçüncü koşu şartlı dört mücadele. dört yaşlı Arap taylar, e, Araplar bin dört yüz metre çim pistte mücadele edecekler. dört isim arasında geçecek gibi gözüküyor. iki numaralı Sampman son koşusundaki yetmiş performans bir otuz ikinin içerisinde güzel bir dereceyle bu koşuya geliyor ve Hışman Çizik'le ilk şansı vereceğim isim. üç numaralı Hızlı Çocuk son performansları çok iyi. Hepsi altmış üstünde, çok formda geliyor. Son koşusu Bursa'da biraz yumuşak pistte yine bir otuz birin içerisinde bir derece. İstanbul'da bir saniye bile kötülese yine otuz ikilerde kalır. Ali Yıldız da şanslı olacaktır. Sürekli iyi performans ortaya koyabilen bir insan. Safkan. altı numaralı Çelikovic genel performansları çok iyi. O da altmış civarında. bir otuz iki içerisinde derecesi var. Vedat işte devam ediyor. Son olarak da beş numaralı Aybenova son iki yarışta altmış altı ve yetmiş bir performansları iyi diyebiliriz. Son koşudaki derecesi bir tık rakiplerinin bir saniye kadar gerisinde ve bir apranti dezavantajıyla start alıyor. Dolayısıyla iki üç altı çizgi beş şeklinde düşünebiliriz. üç safkana kadar da indirebilirsiniz. Dördüncü koşu şartlı dört mücadele. üç yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik pistte mücadele edecekler. üç isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı sekiz numaralı Taş Tiket'e vereceğim. Grubun en kaliteli atı. doksan ve yüz civarı performansları varken yirmi sekize kadar inen sentetik derecesi var. Geçen sene idman hazırlıkları mükemmel. Çok kaliteli. Ayhan Kurşun'la ilk şansı hak ediyor. Gününde ise zaten kazanır. Ama tabii vermiş olduğu bir aradan da bahsediyor biliriz. dört numaralı Edgar. O da yetmiş sekiz günlük aradan geliyor ama grubun yine en kaliteli ikinci atı. O da doksan yüz civarı performansları. yirmi dokuza inen dereceleri ve Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son olarak da beş numaralı King Rüzgar. doksan üstü performansları var. yirmi dokuza inen dereceleri de vardı. E, nispeten daha çok koşu koşan bir safkan. otuz yedi günlük aradan iyi bir şekilde geliyor diyebiliriz. Müslüm Çelik'le şans arayacaktır. sekiz dört beş şeklinde düşündüğüm bir koşu. Beşinci koşu Meydan üç yaş İngilizler bin dört yüz için pistte mücadele edecekler. Biraz risk alarak da olsa hem birinci hem ikinci altılı ganyan için burada on yedi numaralı Merak Sesi banko oynayacağım. Çok kalabalık bir yarış aslında. Ee, ve bir maiden tay koşusu, dolayısıyla sürprize aslında açık. Herhangi bir trafik probleminde vesaire çok ciddi sıkıntılar olabilir. Kazanamayabilir ama gerçekten program genelinde bir tek bulmak zor.
Ee, burada isterseniz yanına at yazabilirsiniz. Bir koşuda iki safkanın arasında geçmesini bekliyorum. Orada belki yüzde elli şansınızı kullanabilirsiniz. Tabii bunlar tercih meselesi. Ben on yedi numaralı Meraksis'in son koşusu meydanın çok ötesinde bir yarış. kırk dokuz performans yaparken elliye yakın. bir yirmi dörtlük derecesi de bu grubun en iyi derecesi diyebilirim. Pedigree olarak çok iyi. Annesi Dukua'nın kardeşi. Tabii o biraz kumcu ama baba Taştı, Taştı Wolf yani. E, Meraksis'in son koşusunda da yani hepsi me-, hepsi meydandan çıkmış iyi safkanlar arasında güzel bir performans ortaya koydu. Genel olarak da iyi bir isim. Dolayısıyla da ben on yedi numaralı Meraksis'in, e, bence uygun tak-, kendine uygun taktiğini de bulduğunu ve Erhan Aktuğ'yla da bu şansı değerlendireceğini düşünüyorum. on yedi numaralı Meraksis'i banko olarak önereceğim. Yine Gökhan Kocakaya bu yarışlarında öne çabuk yürüdüğünü söyleyeyim. Yani Kocakaya'nın öne erken yürüme konusunda sıkıntıları var. Özellikle son dönemde e, yani birçok safkanda bu hatayı yapıyor. Çok hatalı biniyor son dönemde. Beğenmiyorum yani. Ama Erhan Aktuğ'yla gerçekten bence stilini buldu bu safkan ve e, güzel kanatlı. Son performansı mükemmel. İdmanda da gayet pırıl pırıl gözüküyordu kenterinde. Dolayısıyla ben oynamadım. Meraksız üzerine oyunu kurmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Altıncı koşu Sait Akson koşusu grup iki mücadele. üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Ben burada dört isim arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı bir numaralı Albayrak'a vereceğim. Son koşu doksan iki performans, yani mükemmel. E, A formlarıyla geliyor. iki on dört yirmi beşlik derecesi mükemmel zaten. Zambura'yla potaya mükemmel bir şekilde girmişlerdi. Uzun mesafe çimde çok iyi koşuyor. Babaya baktığımız zaman Winner Wazer Alman derbi galibi. Kısrak Baba Holding'de uzun mesafede zaten çok iyi yavrular veren bir aygır. Yani mesafe yönünde zaten sıkıntısının olmadı. Pedigri'den de belliydi. Son yarışlarında da bunu yansıttı. Selim Kaya ile start alıyor. Tam bir grup jokey ile. Dolayısıyla gerçi katı zamanı koşusu için aynı şey söyleyemeyeceğim ama e, bu aralar jokeylerin kafaları karışık. E, bir numarada Albayrak e, ilk şansı hak ediyor bu son performans ve dereceyle. En ciddi rakibi yedi numarada bence Gökberk. Bu safkan son iki yarışı seksen altı ve doksan altı, hatta birinci at önersem diye çok düşündüm. Uzun mesafe tecrübesi olduğu için bir numaralı safkan Albayrak'a ilk at önerdim ama yedi numaralı Gökberk'in ondan hiç eksiği olmadığını düşünüyorum. seksen altı doksan altı performansları rakiplerinin önünde son sentetik yarış iki on beş içerisinde şimdi daha iyi yapabileceği düşünülürse ki Pedigre'ye baktığımız hani bu safkan mesafeyi yapar mı soru işaretleri var. Pedigre'sini özellikle inceledim bu safkanın ve uzun mesafeyi bence yapacağını düşünüyorum. Baba Tafkay Gazi dördüncüsü. Ee, anne kanattığında da e, Kısrak Baba falan, üçüncü Kısrak Baba vesaire, üçüncü annesi, ikinci annesi, yani uzun mesafede başarılı olmuş safkanlarla e, bir kan bağı var bu safkanın. Dolayısıyla ben uzunu da yapabileceğini düşünüyorum ve yedi numaralı Gökberk'in koşunun şanslı isimlerinden biri olduğunu düşünüyorum. üç numarada Brian Brewster son koşusunda zaten ben uzuncuyum diye bağırdı, haykırdı. Sonlarda çok güçlü geldi ve e, derece olarak bir tık rakiplerin gerisinde ama kalitesi çok iyi. seksen üstü iki on altı buçukluk derecesi geçen sene de vardı. Uzayan mesafe lehine olduğu için şanslı olacaktır. Ahmet Çelik idaresinde birçok da aksilik yaşadı yarış içerisinde. Son olarak da on bir numaralı Magic Selector'a bir şans vereceğim bu mesafede. Son koşusu bana göre tam bir e, Hani orta mesafe atı değil de ona rağmen çok başarılı koşuyordu. Geçilmesini bekliyordum bekliyordum. Geçilmiyordu. Son koşusunda geçildi. Bu kez uzun mesafe çıkacak. Yani doksan iki performansı, iki on beşlik derecesi var. Uzunda daha iyi koşarsa çok farklı bir Magic Selector'a izleyebiliriz. Dolayısıyla bir yedi üç on bir sıralamasını önereceğim. yedinci koşu şartlı beş mücadele, dört yukarı Araplar bin beş yüz sentetikte koşacaklar. Burada iki isim arasında geçecek gibi. Bir numarada İnebolu, genel performans zaten bu mesafede çok iyi. bir otuz dokuzlarda derecesi var. Gökhan Kocakaya ile şanslı ve beş numaralı Caprice yine grubun en kaliteli isimlerinden biri. Sentetikte yine o da otuz dokuzlar içerisinde koşuyor. Geçen sene otuz sekizde görmüştü. Yani Caprice biraz idman hazırlıkları bakımından sıkıntılı gözüküyor. Dolayısıyla da bir acaba dedirtti bana. E, ama isterseniz Caprice'i risk de edebilirsiniz. bir beş beş bir çok fazla ayıramadım yani ikisini yazarak neredeyse, neredeyse garanti gibi oluyor diyebiliriz. O yüzden de bu iki ismi yazmayı mantıklı buldum ve Meraksis'ten yana riskimi aldım. sekizinci koşu Ahmet Cemal Kura koşusu, grup üç mücadele, üç yukarı İngiliz dişi safkanları iki bin iki yüz metre çim pistte göreceğiz. Burada beş safkan arasında geçmesini bekliyorum. İlk şansı bir numaralı General Braille'ye vereceğim. Grubun en kaliteli kısrağı desek e, sanırım çok fazla yanılmış olmayız. Yani en azından en istikrarlı, her pistte başarılı olan bir isim. Genel performansları çok yüksek. Derece olarak geçen sene iki on üç ve iki on dörtleri görmüş bir isim. Her mesafe pisti yapıyor. Mehmet Akyavuz'a devam ediyor. İdman görüntüsü iyiydi. İlk şansı ona vereceğim. En ciddi rakibi dokuz numaralı Nymphadora Tonks. Hatta onu mu birinci at önersem diye çok düşündüm. Derece olarak bir tık General Braille daha iyi çıktığı için onu tercih ettim ama yüz performansları çok, özellikle son yarışında da hipodromda dedim, bayağı güzel ve farklı kazandı. Bana göre bu sene çok iyi koşacak. yüz performansı derecesi iki on altılardan bunu geliştirecektir diye düşünüyorum. İdmanda da çok iyiydi. Mehmet Kaya ile şanslı, idman hazırlıkları mükemmel gözüküyor. yedi numarada Giz mesafenin uzamasıyla tekrardan şanslı bence. iki on dörtleri çok rahat yapabilen bir safkandı geçen sene. Özcan Yıldırım'la şanslı olacaktır diye düşünüyorum. beş numaralı Etsuko uzunda bana göre çok farklı bir isim. iki on dört kırk sekizlik çok güzel bir derecesi var Ankara'daki doksan yedide performans elde etmiş durumda. Bu safkan uzun çimde e, bence geçemeyeceği bir isim yok gibi düşünüyorum. Bakalım bu yarışta nasıl koşacak. İdman hazırlıkları fena değil. Gayet sıkı hazırlıklarla geliyor bu yarışa. altı numaralı Flying Spice'da hani doksan üstü yüz üstü performansları var. Biraz e, çok farklı pist ve mesafelerde koşuyor. Biraz kafası karışmış olabilir bu safkanın ama yine Gökhan Kocakaya ile koşuyor ve son koşuda doksan sekiz performans elde etmişlerdi. E, baktığımız zaman genel performansları iyi ve kalitesi iyi olduğu için şans verilebilir. bir dokuz yedi beş çizgi altı şeklinde düşündüğüm bir koşu olacak.
Geldik son koşu, dokuzuncu koşu kısrak koşusuna. E, grup bir mücadele, üç yaşlı dişi İngilizler iki bin yüz metre çim pistte mücadele edecekler. Burada yani çok farklı açılardan birbirinin üstünlüğünü kurabilecek isimler var. Mesafe uzadı, ilk kez neredeyse çoğu mesafeye çıkıyor. Dolayısıyla da ben sıralama olmaksızın safkanlardan bahsetme tarafındayım. bir numaralı Amazing Touch. Bu safkanın genel performansları zaten çok iyi. Son koşusu dişi tay denemede çok başarılı bir yarış koştu. iki on ve iki on birlik çok güzel dereceleri var. Mesafesi soru işareti tabii. Biraz e, mesafe sorun olabilir gibi gözüküyor. Yani Baba Taşlı Wolf, Kısrak Baba Royal Abjar e, mesafe yönünden acaba soru işareti var. Ama yine de yapabilir tabii ki. Genel kalitesi oldukça iyi. Uygun da rakipler var diyebiliriz. iki numaralı Beat of Darkness uzunu bence yapması gereken, gerekiyor diye düşünüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü annesi Levano bir Gazi galibi kısrak. E, Hışman Çizik'le devam ediyor. iki on ikilik dereceli bir tık işte rakiplerin gerisinde gibi olsa da o da çok yumuşak bir pistti. Son koşuda çok ağır bir pistti. yetmiş sekiz performans, e, ne koşacağı kapalı kutu ama bence yapacaktır diye düşünüyorum. iki numaralı Beat of Darkness ters bir yarış koşabilir. üç numaralı Bunnem sonlarda müthiş bir sprint atmıştı. Son koşusunda yetmiş beşte performans elde etti. iki on ikilerde de koşabilen bir safkan ve e, uzayan mesafe lehine olacağı için bu koşuda şanslı bir diğer isim olacak. dört numaralı Cape Cod bana göre uzunu yine kesin yapacak bir isim. Yani Baba Winner Walzer, Alman derbi galibi. E, altmış üstü yetmiş üstü performansları var. Çimi yapacağını düşündüğüm için de iki on birlik derecesi sentetik için mükemmel bir derece bana göre. Bu koşuda da çimde sıkıntı yaşamaması halinde ki yaşamaması büyük olasılık, dolayısıyla da dört numaralı Cape Gold çok ciddi bir sürprize imza atabilir. Benim çok tuttuğum isimlerden biri. altı numaralı Gengar hem ekürüsü Dejavu ile beraber start aldı. Dejavu biraz mesafe konusunda sıkıntı yaşayacak gibi son koşusunda öyle hissettim. Ama genel performans olarak baktığımda Gengar'ın son koşusu iki on doksan dokuz Ankara'da çok iyi bir derece ve Selim Kaya ile start alıyor. Çok şanslı olabilir diye düşünüyorum. on bir numaralı Make Me Fly starttan çıkarsa çok iyi koşar. Çıkmazsa zaten yapacak bir şey yok. Ee, starttan çıkarsa ama bir kısrak baba Dubavi'yi görüyoruz. iki on birlik dereceleri falan görüyoruz. Yani çıkarsa çok tehlikeli. iki onun dibinde bile derecesi var. Tamamen kumar yani bu atı yazmak. Boşuna da yazabilirsiniz. on sekiz numaralı Shiny bu safkandan ters bir yarış gelebilir. Ben yapabileceğini düşünüyorum çimi. İlk, ilk ve tek yarışını sadece çim denemişti. Ama bu kez, bu kez hem uzun mesafe ve uzun mesafeyi daha iyi koştuğu düşünülürse bir şans verilebilir bu safkana. on sekiz numara Shiny ve Vedat Abiş'le start alıyor. Dolayısıyla son derece sürpriz olabilecek ama potansiyel olan bir isim. Son olarak da son olarak değil, iki safkandan daha bahsedeceğim. on dokuz numaralı Taurus son üç yarışında yetmiş üstü performansları. Burada iki on birlik derecesi var. Uzayan mesafeyi yapacaktır. Yani Kısrak Baba Hakim iki bin metre civarında koşu kazanmış bir isim. Abbas Olcu yine uzun mesafede başarılı bir isim. Taurus da son koşusunda erken yürümenin vermiş olduğu bir kaybediş yaşadı ama Ahmet Çelik'le bu kez farklı koşabilir tabii ki. Son olarak da yirmi iki numaralı Visenya son koşusunda gelişini çok beğendim. yetmiş üstü performansları var. Şurada iki sıfır dokuz seksen üç var. Yani sentetikten de yani mükemmel bir kumaşı var diyebiliriz. Bu koşuda bir diğer şanslı isim Özcan Yıldırım idaresinde. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, altı, on bir, on sekiz, on dokuz, yirmi iki tuttuğum isimler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bülteni açıklama kısmına ekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, ortak kupon linklerini de açıklama kısmına eklerim. Oradan indirip inceleyebilirsiniz. Ortak da olabilirsiniz. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.